Bir çaya dört kişi parmağını batırsa çay kirlendi deyip çay içmezler. Ama elli kişinin dokunduğu bedene aşık olabiliyorlar. Vallahi güzel miydi? Kanka hayırdır bu saatte ne yapıyorsun elinde gülle burada? Kanka sevgilim yarın doğum günü de. Gece 12'yi bekliyorum. İlk kutlayan ben olacağım. Gül mü aldın kıza? Aynen kanka. Güzel mi? çok güzel. Mezarlıktan çalmışsın bu sene onu. Kanka mezarlıktan çalmadım da mezarlığa götüreceğim ne ya. Ne alaka? Kanka benim sevdiğim kız öldü. Unut onu gitsin gönlüm. Bu aşk burada bitsin gönlüm. Evde tek, tek başına kalınca ne yaparsın? Babamın saçımı okşamasını ister. Tek başına evet. kalınca? Saçımı okşamasını ister. Baban geldiğinde onu da yapar zaten. Babam yok zaten o yüzden. Ağlama bugün Gelir de geçer babam ağlama bu dertler Elbet biter babam Bir an var Dünyada yapayalnız kaldığını hissettiğin bir an. Hiçbir şey yapamıyorsun. Ee, Elinde hiçbir şey gelmiyor. Aşk hayal, gerçek benim, değil mi? Bye. Aşk çok saçma bir şey. Hatta bir insanın başına gelebilecek en hey, hey. saçma şey.